Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için Osmaniye'deyiz. Aslında şu an biz Bilecik'e doğru gidiyoruz ama dediğim gibi artık her molada sizin için video çekeceğim. Şu an Osmaniye'nin üniversite bölgesindeyiz. Burası da gördüğünüz gibi apart evler ya da nasıl desem bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ya da dört artı bir diyebileceğimiz evler. Gerçi dört artı birde oturan öğrenci görürseniz kesin o zengindir de. Burası Korkut Ata Üniversitesi'nin yerleşim birimi. Burası gördüğünüz gibi orman. Evet. Şurada otobüsümüz var. Burada bir meydan gibi bir yer var. Şurada bizi Çanakkale'ye götüren otobüsümüz. Tabii ben bunu paylaştığımda belki bu geziden günler sonrası olabilir. Burada da bizim kafileyi görüyorsunuz. Burası Osmaniye. Burası Akdeniz bölgesi. Burası Kilis'ten daha büyük bir şehir diyebiliriz. Ama tabii ki Kilis bizim için daha güzel bir yer. Osmaniye'den herkese sevgilerle, sağlıcakla kalın.